Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Excel'de formül yazma nasıl yapılır? Kısa bir tanıtım yapacağız. Öncelikle Excel'i açıyoruz. Excel'i gördüğünüz gibi satırdan ve sütundan oluşan bir tablo karşımıza çıkıyor. Yine diğer Word uygulamaları gibi yukarıda dosya, giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir ve görünüm yer almakta. Bunları kullanarak program yazabiliyoruz. İlk işimiz basit bir formül yazmak. Örneğin ilk denememiz sabit hızlı hareket denklemi tanımı. Hareket denklemini Excel'de yazalım. Yazalım. X eşittir V çarpı T formülünü kullanacağız. Dolayısıyla e, X eşittir soru işareti diyelim ve belirli hız yani V ve zaman. Evet, bir miktar düzenleme yaptık. Sabit hızlı hareket olduğu için hızımız on metre bölü saniye olacak. Dolayısıyla şuradan birimi silmemiz gerekiyor. Hesaplarımızda karışıklığı oluşturmasın. Birimlerimizi yine üstte yazalım. Şurada tıkladığımızda istediğimiz kadar alanı büyütebiliyoruz. Şimdi zaman diyelim. Birimini saniye olarak yazdık. Şuradaki bozukluğu düzeltelim. Girişe gelip birleştir ve ortala dediğimizde hücreleri birleştirecek ve istediğimiz kadar artık hücreleri geliştirebileceğiz. Şimdi denklem yazıyoruz. Nereye yazıyoruz? İlk konuma yazacağız. Konumun olduğu hesaplatacağız. Şimdi buraya formül yazmak istiyorsak bakın şurada F X görüyorsunuz. Bir de şurada D dokuz görüyorsunuz. Biz şu an D dokuzuncu hücredeyiz ve D dokuzuncu hücreyi görebiliyoruz. Hızı şuraya tıkladığımızda bakın burası B dokuz diyor. Buraya tıklarsak buraya hız Deriz. Artık bu hücrenin adı hız oldu. Bakın altı B on buraya tıkladığımda hız çıkacak. Buraya tıkladığımda B sekiz çıkacak. Yani bu hücrenin adını artık hız diye tanımladım ben. Ve denklemimi yazıyorum. Buraya tanımlayacağım. Buraya formül yazarken bakın F X'e geliyorum. Eşittir diyorum. Kural buradaki eşittir yapmak. Basit bir denklem yazacağız. Hız çarpı zaman. Hücrenin ismini ne olarak tanımlamıştık? Hız olarak tanımlamıştık. Hız yazdığımızda bakın direkt kendi otomatikman bunu seçebiliyor. Çarpı, çarpıyı bununla yapıyorum. Zaman. Zaman üzerine tıkladığımda C dokuz yazıyor. Hücreyi seçti ve yazdı. Eşittir hız, yıldız yani çarpı işareti C dokuz dediğimde bana sonucu verecek. Şimdi tüm değerleri hesaplatmak istiyorum. Çift tıkladığımda tekrar yapalım. Geri gelelim. Bakın şu imlecin ucuyla tam köşeye geldim. Sağ alt köşeye geldim. Çift tıkladığımda bana tamamını hesapladı. Şimdi basit bir denklem yazmış olduk. Bu denklemde şimdi grafik isteyelim. Zamana karşı konumu ya da yer değiştirmenin grafiğini çizelim. Bu ikisini alıyorum. Ekle diyorum. Grafik dediğimde de örneğin çizdim. Şimdi bakalım. E, zamanımız yatay eksen olması gerekiyor. Evet. Yatay eksen oldu. Şimdi burada tabii grafiğe isim vermek, e, grafik eksenlerine isim vermek şart. Dolayısıyla doğru formu bulmamız gerekiyor. Bakalım. Hmm, tekrar ekleye gelelim. Ekleden grafiği seçelim. Bizim en çok kullandığımız grafiklerden bir tanesi budur arkadaşlar. Bunu seçtik. Bunu seçtikten sonra tekrar tasarıma gelelim. Ya da biçimde. Demek ki tasarımda. Eksen isimleri gerekiyor. Eksen isimlerini bulmamız lazım. Şu hızlı düzene bakalım. Hızlı düzende bakın şurada yazıyor. Gene bir tane seçelim bakın. Hızlı düzenden, şuradaki hızlı düzenden ilkini seçtik. Bize bunları verdi. Tabii ben grafiği düzenleyeceğim. Örneğin seriye tıkladım. Delete dediğimde seri ismini sildi. Ekran başlığı, eksen başlığı x ekseni seçiyorum. Gitti. Kontrol Z'ye geri gelelim. Burayı siliyorum. Tıkladıktan sonra. Burası zaman. Birimine saniye. Burası ne? Yer değiştirme.
Değil mi? Yani birimimiz metre olarak değiştirdim. Bu ne grafiği oldu? X T grafiği oldu. Tabii yazarken şöyle X T grafiği diye yazmakla birlikte bunu görsel olarak göstermek istiyorsak X Y dediğimizde yani şöyle bir şey yazmamız gerekiyor. Fonksiyon olarak gösterimi de böyle X T grafiği. Fonksiyonun gösterim ifadesi bu şekilde tanımlanıyor. Gelelim. Ve yer değiştirme yazalım. Kafamız karışmasın. Tekrar değiştirme. Bunu biraz daha bir hücre daha alalım. Buraya birleştirelim. İsterseniz burayı istediğiniz kadar da seçebilirsiniz. İlk yazdığımız e, grafiğimiz e, ya da Excel hesaplamamız bu olacak. Kritik nokta, bakın tekrar hatırlatıyoruz. Hız dediğimiz hücrenin ismini değiştirdik. Peki değiştirmeseydik ne olurdu? Mesela burayı tekrar döndürelim. Burayı B dokuza tekrar geri tanımlayalım. Şurayı tekrar B dokuz yapsak, tabii formülü kullandığımız için değiştirmedi. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela şuraya geliriz. Diyelim ki bir de değiştirmeden yapalım. Değiştirmeden niye yapmıyoruz sorusunun cevabına gelelim. Örneğin on metre bölü saniye. Şimdi şu denklemin tekrar C dokuz A yerine, şey hız yerine pardon, artık bu A dokuz oldu. Şimdi A dokuzu hesapladım. Şunları da silelim. Biraz sonra karşımıza çıkacak farkı görebilmek adına. Şimdi ne yapıyorduk? Buraya tıklıyorduk. Sağ alt köşeye gidiyorduk. Çift tıklıyorduk. Gördüğünüz gibi bunların hepsini sıfır yaptı. Denklem inceleyelim. Niye sıfır? Bakın biz A dokuzda başladık. Bir alt satıra indiğimizde A ona geçti. Bir alt satıra geldiğimizde A on bir C on bire geldi. A on iki C on ikiye geldi. Yani şuraya geldiğimizde A'nın değerinde hiçbir değer yazmadığı için bunu otomatikman sıfır aldı ve hesabı sıfır olarak kattı. Buraya tekrar on yazarsak, örneğin A ona tekrar on yazarsak bunları hesaplayarak gidecek. Tabii biz bunları yazmamak için, bu değişimleri uzun uzun yazmamak, alandan kazanmak, zamandan kazanmak için hücrelerin ismini değiştirerek bu işlemleri yapıyoruz. Ve fark ettiyseniz grafik her değeri girdiğimde grafik kendini otomatik anında yeniliyor. Yani aktif bir sistem oluyor. Şimdi bugünlük bu kadar. Bunu kaydediyorum. Sorunuz olursa lütfen e, forum kısmında ya da maille gönderiniz.